Merhaba, bu hafta Airport'ta İstanbul'un kültür yaşamına renklilikler katmış bir isim var. Pınar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doğru mudur İstanbul'un kültür yaşamına renklilik kattığınız?
İnşallah.
Peki sizin yaşamınız ne kadar renkli geçti?
<laughs> Benim yaşamım düşününce oldukça renkli geçti.
Olabildiğince renkli görülüyor, evet.
Siz de biraz araştırma yapmışsınız. Siz de beni biraz heveslendirdiniz.
Evet, dedim.
Ee, yani ben renkli olduğunu düşünüyorum ama sizlerin de bu konuda böyle düşünmesi ayrıca mutlu etti.
Hayır, kesinlikle. Renklilik zaten çocukluğunuzda işaretini veriyor.
<laughs> Biraz yaramaz bir çocuktum, doğru.
Değil mi? Yaramaz, afacan, meraklı, sonra okulu iyi derecede birincilikte bitirmiş.
Doğru, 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 meraklıydım.
Yani her tarafta işaretleri var.
Öyle, doğru, doğru, doğru.
Peki bu yaramazlık ne zaman yerini böyle yavaş yavaş dinginliğe, sakinliğe vermeye başladı?
Biraz derslere kafayı yormaya başlayınca, yani lisede e, biraz daha durgunlaştım ama e, ilk zamanlarım, yani yedi yaşına kadar bayağı e, maceracı bir çocuktum. Yani böyle e, etraftaki erkek çocuklarınla su tabancalarıyla oynayan, işte bütün e, ne kadar kedi köpek varsa onları toplayıp eve getiren, onları yıkayan, süsleyen ve hayvanlara karşı ayrıca bir özel ilgim vardı. E, maceracı bir çocuktum.
Sizin bir, yani okuyup araştırabildiğim kadar İtalya maceranız diyeyim.
İtalya maceram, doğru söylüyorsunuz. Siz de aslında bana güzel hatırlattınız. İtalya şöyle oldu. Ben e, Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra e, finans üzerine master yapmıştım.
E şimdi kimya okuyorsunuz, ne okuyorsunuz, nasıl okudunuz?
Amerika'da kimya okudum. Boğaziçi Üniversitesi'nde finans üzerine master yaptıktan sonra staj için e, AIESEC, e, siz bilmiyorsunuz hangi ülkeye gideceğinizi.
Staj için mi? Evet.
Ee, öyle bir staj programıyla geldiler. Biz AIESEC'e başvurduk e, öğrenciler olarak.
Başvuruyorsunuz.
E, bana İtalya düştü. İmtihanı kazanınca İtalya düştü ve Torino şehri düştü.
Peki ilk tek başınıza seyahat hatırlıyor musunuz? Yurt dışına nereye yapmıştınız?
Vallahi şimdi düşününce e, lise zamanında hep okulla yaz tatillerinde İngiltere'ye gittik. O zaman İngilizce öğrenme gayesiyle. E, ilk seyahatim bu olsa gerek. Aa, yok tabii ki bundan öncesi e, Londra.
Aha.
E, Londra'ya okumaya gittiğim zaman. Ama o da e, kız kardeşimle beraberdik.
Yine ayrı sayılmaz.
Ama tek başıma gittim ama e, ayrı okullardaydık.
Evet.
Yani o ayrı sayılır. İlk İngiltere'dir yani benim.
O ilk ayrılışta neler hissettiniz aileden, memleketten, başka bir ülkede
Vallahi zordu. Yani aslında o, yani dediğim gibi hayatım boyunca bir yurt dışı tecrübem de olmuştu. Neredeyse her yaz o, ona rağmen e, böyle bir uzun bir ayrılık.
olmasına rağmen?
Yani nereden baksanız bir dokuz ay on ay Türkiye'ye dönmeyeceğim bir süreç vardı önümde. Zordu.
Ağladınız mı?
Ağladım, evet, bayağı bir ağladım. Çünkü arkada da e, ağlayanlar vardı falan, e, ağladım yani, zor zor bir dönemdi.
Sonra Amerika.
Oradan Amerika, bir sene İngiltere'de kaldıktan sonra e, üniversite e, için işte A-level, O-level derslerini almaya başladım. Hemen akabinde İngiltere'de değil Amerika'da üniversite eğitimimi devam ettirmeye karar verdim.
Amerika'da hangi şehirde devam ettiniz?
Ben o dönemde Kaliforniya'da e, gene lisan eğitimime e, devam ettim. Monterey'e gittim. Monterey, Carmel, e, Monterey, bunlar e, San Francisco'nun yaklaşık e, iki buçuk üç saat güneyinde, herhalde diyeceğim dünyanın en güzel yerlerinden biridir doğa olarak da.
En güzel doğal.
Carmel bir zamanlar biliyorsunuz Clint Eastwood'un e, vali olduğu ufacık bir köydür.
Hı hı.
Monterey'deydim ben. E, Monterey'de onun hemen yakınında e, çok tatlı bir kasabadır.
Sonradan o şehre, kasabaya gittiniz mi? Okul bittikten sonra
Vallahi gitmedim okul bittikten sonra. Bir daha hiç fırsatım oldu, inanın gitmedim. Orada böyle bir altı ay, sekiz ay ve belki maksimum bir sene geçirdim. Ondan sonra üniversiteye başladım.
başladınız.
Ee, University of California Santa Cruz'da, ki Monterey'e yakındır, bir, bir buçuk saat uzaklıktadır. Üniversiteye orada başladım ve sonra da e, doğu kıyısına geçip Amerika'nın New Hampshire Üniversitesi'nden mezun oldum.
Sonra memlekete döndünüz.
Memlekete döndüm. Amerika'da New Hampshire, University of New Hampshire'dan mezun olduktan sonra kimya eğitimimi aldım. Türkiye'ye döndüm. Boğaziçi Üniversitesi'nde finans üzerine master yaptım. Akabinde de zaten yolumu çizdim ve bir Amerikan bankasında çalışmaya başladım.
Bu eğitim sürecinden, üç ülkeden döndükten sonra herhalde artık dünya ile olan irtibatınız çok daha kolaylaştı. Yani bir yere gitme anlamında bir karar almada sıkıntı yaşamadınız.
Hayır, hayır. Zaten beni bankacılıktaki mesleki hayatımda da önce kredi pazarlama olmasına rağmen daha sonra e, hep dış ilişkilerde çalıştım. E, o da beni hep yurt dışına götüren, e, gitmemi gerektiren bir pozisyondu.
Sık seyahat ederken seyahat programınızı nasıl yapardınız? Çanta hazırlama faslında ne kadar tecrübe kazandınız?
Bayağı bir tecrübe kazandım yani pratik olma konusunda. E, oldukça zaten titiz bir yapım var. E, mümkün olduğu kadar da çantanın içinde her şeyimi ayrı ayrı koyarım. Yani e, böyle bir torba veya bir işte torbalar halinde derken tabii evet daha rahat ve içi görünen böyle şeffaf e, Böyle torbalar şeklinde.
Torbalar halinde ayırırsınız, daha rahat olur.
Onları öyle alır, içinden çeker, e, mümkün olduğu kadar e, seyahatte kolaylık sağlarım. Bayağı bir kolaylaştırdım. Hemen çık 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 alıyorum genelde.
Şimdi hep dünyanın öteki tarafını, batıyı daha çok konuştuk. Doğu ilginizi çekiyor mu?
Evet, annemle gittik doğuya, Tayland'a gittik. Ee, doğuyu çok fazla görmedim. Dubai'yi biliyorum. Siz de galiba <laughs> yakında Dubai'ye gidiyorsunuz.
Evet.
Ee, çok çok e, düşünüyorum. Ee, Doğu'da Tayland'ın ötesine gitmedim. Yani daha orada keşfedilecek çok yer var diye e, düşünüyorum. Çok da hevesliyim açıkçası ama henüz dediğim gibi birkaç ülkeyle sınırlı kaldı Doğu.
Güney Amerika veyahut da Afrika, safari, bu taraf.
Afrika'ya gittim. Afrika'ya e, onu sık sık söylüyorum. Afrika'ya da son zamanlarda gittim. Güney Afrika'ya gittim. Namibya'ya gittim.
Afrika'da nereye gittiniz?
E, Güney Afrika'ya ve Namibya'ya gittim. En sonunda Gana'ya gittim.
Gittiniz.
Gana e, o yarı e, ziyaret, yarı ticaret. Tabii şimdi Gana, Af, Gana, Namibya, Namibya'dan çok farklı. Güney Afrika'dan çok farklı. Güney Afrika bildiğiniz gibi hani Afrika'nın artık o e, Afrika sayılmıyor neredeyse.
Baktın, olabilir. Afrika sayılmaz, sayılmaz. Evet.
E, Namibya'da bir Alman kolonisi, eski Alman, Alman kolonisi.
Hmm, evet.
Dolayısıyla çok daha düzgün vesaire ama Gana'ya baktığınızda tabii orada ciddi bir İngiliz kültürü yerleşmiş, herkes İngilizce konuşuyor vesaire ama tablo çok farklı.
Tablo değişir.
Çok çok farklı. Onun için Afrika deyip geçmemek lazım.
Ne diyorsun? Peki gidip de böyle hafızanızda yer eden, özellikle öğrencilik dönemi demiyorum artık, onlar ayrı da bir daha gitmeye arzuladığınız, gidince böyle şey, umduğunuzdan fazlasını bulduğunuz yerler oldu mu?
Evet. Hmm, güzel bir soru. Gidince umduğumdan fazlasını buldum. Am, yani aslında her gittiğim yerde o kadar zevk alıyorum ki e, yani Avrupa'nın her tarafından zevk alıyorum. Şimdi Amerika ile Avrupa biliyorsunuz çok çok bambaşka.
Bambaşka bir şey. Evet.
Yani o Avrupa'nın o yerleşmiş kültürü, o kendine has e, dediğim gibi özelliği çok farklı. Yani Avrupa'da güzel bir yemek yemekten, işte İtalya'sı da Fransa'sı da, tabii şu anda ben Türk Belçika İş Konseyi Başkanlığı'nı yürütüyorum. Belçika'ya çok sık gidiyorum ve Belçika tabii ki yemekleri bambaşka e, bir ülke.
Evet. Başka. Bir de ortak şeyler bulmak da çok iyi bir noktada.
Evet. Evet, evet yani her yere yakın.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla Avrupa beni hakikaten umduğumdan çok şey her zaman getiriyor. Hiçbir zaman da e, gittiğim hiçbir ülkede niye buradayım diye düşünmüyorum. Yani hepsinden zevk alıyorum, keyif alıyorum. Ama benim galiba en çok heyecanlandıracak daha gitmediğim yerler olacak. Güney Amerika mutlaka.
Evet.
Ee, İzlanda falan gibi daha böyle iyice kuzey e, bir yerlere gitmek istiyorum.
Ee, bir de Avustralya gibi daha iyice daha uzak.
Hı.
Ee, Japonya ve Çin mutlaka, mutlaka ama oraya hakikaten vakit ayırarak gitmek istiyorum.
Japonya, Çin bunlar çeke... Evet. Hı hı.
Ee, o, o çünkü o çok keşfedilmesi gereken bir yer.
Hı hı.
Yani öyle bir haftada falan olacak işler değil. Benim de o kadar uzun ayıracak vaktim olmadı bugüne kadar Çin ve Japonya'ya.
Hı hı. Peki iyi bir yolcu musunuz? Nasıl, zamanında mı gidersiniz uçağa?
Hayır hayır hiçbir yani hiç iyi bir yolcu değilim.
De,
Hep son dakikada giderim. Ee, bir şekilde yetişirim. Bir iki kere uçak kaçırdım. Ee, yurt dışına giderken.
yurt içinde mi, yurt dışında mı?
<laughs> Hayır, yurt dışında da kaçırdım, yurt içinde de kaçırdım.
Evet. Uçağın içinde işte bu ikramdır. Şimdi artık dikkat ederseniz ikram, en iyi ikram seçilenler oluyor. En iyi kabin personeli, en iyi koltuk, en iyi business, en iyi first, comfort bilmem ne. Bunların ne kadar sizin ilginizi çekiyor?
Hepsi ilgimi çekiyor.
Mesela bir havayolu tercih ederken neyine dikkat edersiniz?
Hepsi. Valla ben e, çoğunluk şimdi çok haklısınız bu soruda. İyi bir e, seyahat eden insanın bunların hepsini iyi dikkat etmesi gerekiyor ama ben hani burada reklam değil, hepimiz Türk'üz. Ben çoğunluk Türk Hava Yolları ile uçuyorum.
Uzun uçuşlarda zamanı nasıl geçiriyorsunuz? Mesela seyahate çıkmadan önce planlar mısınız? Bir on iki saatlik, on üç saatlik uçuşa gidiyorsunuz.
Valla
Havada kitap mı, gazete mi, dergi mi, televizyon mu?
kitaplarımı alıyorum. Pek televizyon seyretmiyorum uçakta. Öyle aşırı bir film, çok aşırı bir merakım yok uçakta özellikle seyretmek için.
Yani film falan izle.
Genelde okuyamadığım dergilerimi e, alıyorum yanıma. E, kitaplarımı alıyorum. E, zaten bir şekilde vakit geçiyor yani onlara bakarken. Çok da iyi oluyor çünkü o saatleri bakamadığınız bir sürü şeye ayırıyorsunuz. E, oyun öyle baş başa, kendinize baş başa aslında çok önemli bir zaman dilimi o.
Baş başa kalıyorsunuz kendinizle, evet. Zaman dilimi, evet.
Yani okuyabilmeniz açısından e, yapacağınız işleri rahatsız eden yok, telefon çalmıyor.
Rahatsız eden yok, telefon çalmıyor, doğru.
Muhteşem bir şart.
En iyi anlatabileceğiniz şehir neresidir?
Yahu, en iyi anlatabileceğim şey. Ee,
Yani bizi gezdirin, götürün desek nereye?
açıkçası hakikaten bu güzel bir soru. Şimdi bu aslında e, kolay da bir soru değil yani cevaplaması. Çünkü aşağı yukarı her yere aynı miktar biliyorum. Hani bir şehri öbüründen daha da iyi bilmiyorum yani.
Evet. Aha.
Hani sizi elinizden tutup öyle her yerine götürebileceğim şey yok. Ama hep çoğunu yani Londra'yı da, Paris'i de, ve Brüksel'i de, e, Cenevre'ye bir aralar çok sık gidiyordum. Cenevre'yi de yani aynı rahatlıkla e, gezdirebilirim sizi. Ama en iyi bildiğim diye bir şey yok.
Hı. Yok.
İnanın çoğunu aynı derecede biliyorum.
Oralar güzel ama biz de oralar çok gezdik yani.
Oralar çok iyi, çok. Ama siz de gezdiniz oraları peki.
Biz Bülent Bey'den rica edelim artık.
Ama <laughs> artık öyle.
<laughs>
<laughs> Öyle yapın vallahi.
Teşekkür ediyorum Pınar Hanım.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum Güntay.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Çok güzel bir sohbetti.